Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Ne oynuyoruz abi?
Scary Teacher.
Yani kızgın öğretmenimizi oynuyoruz ve diyoruz.
Ve bölümümüze geçiyoruz.
Tear the Small Words of Sing Bomb School Much and Mrs. Steve Horrid Personally Will Torrent in one songs it the Barasi. Yani Milsey. Yani
Diyorum ben. Yani burada o hamama geçecekmiş ve hamamda dinlemek istiyormuş ve biz bu ve dinlemesini mahvedeceğiz diyor.
Mrs.
Hemen bakalım.
O zaman hızlı bir şekilde başlayalım.
Ne olacak acaba? Oo, spor yapıyor.
Spor yapıyor.
Aa, burayı yapacağız. Burayı yapacağız. Evet.
Evet.
Bir dakika.
Müziğimiz açıldı ve arkadaşlar bunu hayır.
Sultan Mehmet'in babası kimdir?
Arkadaşlar hemen atlıyorum. Özür dilerim bu arada reklam için.
1. Murat.
Çok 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 özür diliyorum. Bu arada top top oynayacaksınız. Oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Ben biliyorum. Çok güzel bir oyun. Neyse diyoruz. Hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar.
Bu arada bir şey diyeceğim. Burada markete gir. Bak, bunu alabilirsin.
Arkadaşlar 75 TL koku spreyimizi alıyoruz.
Şimdi arkaya gideceğiz.
Şimdi salona gidelim.
Time for a nice steam.
Olamaz ya.
Arkaya gideceğiz. Arkaya gideceğiz.
O da arkaya
Hayır, arkada dinlenecek. Biz de şimdi mahvedeceğiz onu. Az arkaya geç. Arkaya.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Bak. Hayır, onu almayacağız.
bunu sen mi koydun?
Orada var zaten. Şimdi yapmamız gereken. Şimdi orada. Bak şuraya gir. Bak.
Dur önce şu
Orada görmez seni. Bak. Oradaki. Kapat.
kapatıyoruz arkadaşlar ve merdivenden yukarı çıkıyoruz.
Aa.
Ve başlattık.
What is that smell?
İzliyoruz arkadaşlar.
Is it me? Do I smell? Oh, stink bomb!
Arkadaşlar kötü kokuları buldu. Ve şimdi kaçmaya çalışacak. Ve kaçamıyor.
Me out! Let me out!
Çünkü o tarafı kapattık.
Bak ben sana
Please!
Ve bayıldı arkadaşlar.
dedim. Eğer ki kaçsaydı var ya bizi yakalayacaktı.
Open the door!
Evet arkadaşlar.
Ve bu görev de bitti.
Hemen dansımızı.
Yo yo yo.
Yok yok.
Hemen başlayalım.
İşim bitti.
Urfa'nın ünlü yemeği olan börek hangi ana maddeden yapılır?
Arkadaşlar özür dilerim, hızlı. Gerçekten top top oyununu oynamayı asla unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
Allah Allah Azra, sanki sen oynuyorsun.
Biliyorum. Biliyorum. Ama güzel bir oyun gerçekten. Mr. Has moving the profits of the last make of been Slugger Sylvie. Yani arkadaşlar burada ne yap? Kurabiyeleri değil mi?
Bir dakika izleyelim bakalım.
İzleyip göreceğiz arkadaşlar.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take 2 days?
Ne yapacağız? İzleyip göreceğiz.
I need my dress now.
Oo, bir şey geldi.
Evet.
Biz bunu mahvedeceğiz sanırım.
Arkadaşlar top top oynayın. Bu kanaldan biliyorum. Neyse boş verin arkadaşlar. Neden bu kadar çok reklam çıkıyorsa arkadaşlar. Bilmiyorum.
Çok
Başladık.
Where is my Halloween dress?
Burada kutu vardı arkadaşlar.
Mean it'll take 2 days.
Nereye gitti bu?
kutu kaldırmış.
I need my dress.
Neyse arkadaşlar biz hızlı bir şekilde kilere gidelim.
Yine markete bak, markete.
Kilere gidelim. Hangi kiler?
Bizimkiler.
Bizimkiler.
Azra markete.
Ha ha ha.
Markete bak. Markette bir şey var mı?
Önce kilere bakalım.
Markette bir şey var mı ona bak. Azra ah.
Hemen markete gidiyoruz.
Kraba.
Bunu aldım.
Al.
Aldık arkadaşlar.
Azra arkana bak, arkana.
Aa.
Arkana. Hayır, o değil.
Ne var?
Azra arkana bak. Bak çaba var ya, onun yanındaki şeyi al. O anahtar.
Anahtar kilidini açıyor arkadaşlar. Anahtarın kilidini açıyor.
Şimdi orası kapalıysa açarız şimdi. Biz yukarıya gidelim. Yukarıya.
O da aşağı indi. Hızlı bir şekilde yukarıda donabilir. Aa, burada kilit var. Evet. Olamaz. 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 Hiçbir şey olamaz.
Azra yukarı git. Merdivenle git. Merdivenle.
Arkadaşlar nereye gideceğimi bilmiyorum şu anda.
Azra bu tür ya.
Neyse arkadaşlar oynuyorum. Abi sen de izle.
Şimdi. Aa, burada bant var.
Aldım hemen. Hadi gidelim. Koş koş koş.
Aa, burada şey de var.
Gidelim gidelim.
Markette gördüğümüzün aynısı. Neyse, çok önemli değil.
Neyse arkadaşlar. Burada varmış. Neyse şu müzik odasına girdik.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Wow.
Oo.
Abi sen izle ya. Alma elimden.
Tamam.
Yukarı çıktı.
Azra bir şey yap.
Yukarı çıktı. Oo, kaç kaç kaç. Karşıma çıkarsa. Karşıma çıkarsa.
Aa, orada değil. Çık gidelim. Tamam doğru.
Orada arkadaşlar hemen kaçıyorum. O beni görmeden.
Kaç Azra, kaç kaç. Aa, burada.
Giyim. Yani spor salonuna geldi.
Ne yapacağız? Arkadaşlar ne oldu? Yakalandık mı? Hemen alt şeye gidelim. Burada hiçbir şey yok.
Şimdi. Aa, eldiven. Burada vardı. Al.
Hemen eldivenini alalım.
Şimdi Azra.
Geliyor arkadaşlar.
Azra kaç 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 kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Hadi.
Kaçıyorum. Takıldım.
Bir dakika.
Takıldım. Kaç, kaç.
I will make sure you'll never bother me again.
Gözümüzden kaçan bir şey var.
Nerede?
Allah.
Kaçıyorum, kaç kaç Allah.
I will punish you, you little rascals.
Kaç Azra. Aa, gördü Azra.
Aa, kaç kaç kaç. O neyse kapı açık.
Şimdi onun yukarı gelmesini sağlayacağım.
I will punish you, you little rat.
Kaç. Ana geliyor geliyor.
Kaç Azra kaç.
Kaç kaç.
Kaç Azra.
Şimdi o
Aş.
tamam, o yukarı çıksın. Biz hemen aşağı iniyoruz. Koş koş koş. Arı koş.
Arkadaşlar bu da
Arı kovanı lazımmış. Arı kovanı nereden bulacağız?
bir dakika, burada var mı?
Arkadaş.
Arı kovanı. Aa, burada var.
10. Arkadaşlar her şeyimi de marketten aldım.
Stay out of my house, you
Al Azra.
Hadi koş.
little brat.
Koy. Koy şunu. Şunu da yap. Kaç. Kaçıyorum. Kaç. Abi! Abi yukarıdaymış.
Where is my dress?
Abi yardım et. Yardım et. Neyse.
Bak orada. Şimdi Azra bir şey diyeceğim.
Neyse. Neyse. Biz kaçalım. Umarım buradan beni görmez.
Aa, orada dursun. Azra telefon ver bir bana.
Hayır vermeyeceğim.
Aa, aldım aldım.
Ha.
Ver şimdi Azra. Bak şimdi onun aklına oynatacağım.
Geliyor.
Gel bakayım Mrs.
Masa yön değiştirmiş. Yön değiştirdi, kaç. Kaçıyorum arkadaşlar. Ana dibimizde. Arkadaşlar şuradan da izleyebilirsiniz.
Ben burada görüntüyü kapatacağım. Nasıl görüntüyü izlemeden oynayalım.
Ya. Arkadaş.
Gel bakayım Mrs. D.
Gel. Gel şuraya.
Arkadaşlar Mrs. T'nin kafasını oynuyorum.
Stay out of my house, you little brat!
Mrs. T'nin kafasını oynuyorum arkadaşlar.
I will make sure you'll never bother me again.
Neyse arkadaşlar artık yapalım.
Hadi
Ben sıkıldım. Ver şunu telefonu. Aldım. Aldım. Ya. Neyse. Başka bir şey yok mu?
şimdi
Umarım eksik yapmamışımdır.
İnşallah. Ama ben öyle yaptığımı biliyorum. Bak bazı kanalların videosunu açıyorum. Öyle çıkıyor. O yukarı gel. Hemen buraya gelmeden ben yapayım şunu. Yapacağım işi göstereceğim arkadaşlar şimdi sizlere. Bakın şimdi.
Ne yapacaksın abi?
Bunun üstüne.
Ama görür ki seni.
Şimdi o Azra ver telefonu. Ver. Tamam. Kaç kaç kaç. Oo dibinde.
Arkadaşlar abim oynuyor.
I will make sure you'll never bother me again.
Şimdi arkadaşlar. Orada. Orada. Şimdi bu çizgiyi geçersem arkadaşlar, bu kapının çizgisini geçersem o beni görür. Ben niye kapıyı kapatıyorum? Şimdi arkadaşlar. Ay. Görmedi mi?
Gördüm.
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 Gel bakayım Masisi.
Abi kaç.
Gel bakayım Masisi.
Ya abi bu ne artık?
Aa,
Ya sıkıldım. Hadi baksın artık.
I will punish you, you little rascals.
Abi.
ben bir şey yapacağım.
I will punish you, you little rascals.
Kafasına bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar vazgeçtim. Oyalamayayım. Videomuz uzamasın.
Evet arkadaşlar 11 dakika olmuş.
Şimdi bu gereksiz şeyleri atalım.
All right, here we go.
Aa!
Bak. Bu ne diyor? Her şeyi atıyor. Ve hadi kovanı.
Ah! Oh, get away!
Allah.
Ow!
Aa! Aa!
Arılar onu sokuyor ve çirkin oldu.
Uhu!
Evet arkadaşlar tekrar başladım.
Sultan Mehmet'in babası kimdir? 1.
Pardon.
Murat.
Bölüm bitti.
Bölüm bitti arkadaşlar. Chapter 1 sonunda bitti.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar hayır, tabii ki de sonuna gelmedik.
Aslında en baştan yapıyoruz o görevi.
Yapıyoruz. Şimdi ben buradan çıkacağım arkadaşlar.
Where is my Halloween dress?
Çıkacağım.
What do you mean it'll take 2 days?
Bilmiyorum bölüm neden kendisi açıldı.
I need my dress now!
Hemen buradan çıkacağız. Böyle yaptık.
Bitmedi mi hasret
Bu ne lan?
Neyse arkadaşlar, biz en iyisi buradan çıkalım.
borcu?
Sizinle beraber Akınatör oynayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Akınatör çok çekilmiş ve oynayacağız. Gerçek veya bir hayali karakter düşün diyor ve bana meydan oku diyeceğiz. Ona meydan okuyoruz. Arkadaşlar öncelikle
Hani neyi soralım? Kerem'i soralım. Kerem Aktürkoğlu.
önce Ronaldo'yu soralım arkadaşlar. YouTuber mı?
Evet.
Evet. Erkek mi? Evet. Evli ve çocuklu mu? Evet.
Hayır, evli değil.
Futbolcu.
Çocuk değil. Çocuk.
Ronaldo çocuklu ya.
Ama evli değil.
Futbolcu arkadaşlar. Karakter İstanbul'da mı yaşıyor?
Hayır.
Bilmiyorum.
Hayır.
KP Pop şarkıcı mı? Hayır. Galatasaraylı mı? Hayır. Portekizli mi? Evet. Eskişehir'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Beşiktaş takımından mı?
Hayır de.
Hayır. Balık seviyor mu? Herhalde değil. Sandviç sever mi? Herhalde değil. Ajan mı? Değil. İkizi var mı? Hayır. Cinsiyet değiştirmiş miydi? Hayır. Kanser hastalığında mı öldü? Hayır. Yaşıyor hala. Balık burcu mu?
Evet.
Herhalde. Türk mü?
Hayır.
Hayır. Balık yemekten hoşlanır mı? Bilmiyorum. Çilekli süt sever mi? Bilmiyorum. Ateşten korkar mı? Bilmiyorum. Malikanesi var mı? Evet arkadaşlar. Burada.
Oo, bildi.
Cristiano Ronaldo. Evet.
Bildi.
Neyse. Ya bıktım şu reklamlardan. Arkadaşlar reklam bitene kadar durduruyor. Arkadaşlar reklam bitti ve geri başlıyoruz. Tekrar oyna dedik. Ve arkadaşlar kimi soralım? Abim.
Efe Akman.
Yorumlar.
Efe Akman.
Arkadaşlar bu
Bir tane yorumumuza Efe Akman yapsınlar demişler. Şu anda bakıyorum. Evet. Efe Akman.
videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Hangi karakter istiyorsanız onu soracağız Akınatör'e.
Bir dakika bakıyorum şöyle.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Bakıyorum şöyle.
Bir kişi yazmış.
Efe Akman çıktı. Efe Akman çıktı.
Tamam, Galatasaray'da oynadım abi. Sen bilirsin.
Evet biliyorum.
Evet. Siyah maske takıyor mu? Osimhen.
Hayır.
<laughs> Hayır. Karakterin Türk mü?
Evet.
Evet. Kıvırcık saçlı mı? Evet.
Bir dakika. Efe Akman saçı
Bakıyoruz. Arkadaşlar internetten bakıyoruz.
bilmiyorum.
Bilmiyorum diye. Sarı saçlı mı? Hayır. Siyah saç. Şu anda bir takımda oynamakta. Defans oyuncusu mu? Ne alaka?
Yo, hayır.
Hayır. Karakterin kaleci mi? Hayır.
Hayır.
Hayır, biliyorum. 30 yaşından büyük mü? Küçük.
Yo, büyük.
Evet. Barcelona ile alakası var mı?
Yok.
Yok tabii ki de arkadaşlar.
Daha gitmedi.
Teknik direktörü mü? Hayır. Hala futbol oynuyor.
Adı yabancı mı?
Hayır.
Hayır arkadaşlar. 7 numaralı formayı mı giyiyor?
Hayır.
Hayır. Orta saha oyuncusu mu? Arkadaşlar.
Bu arada 7 numarayı kim giyiyor diyorsanız Galatasaray'da Çalay giyiyordur sanırım, yanlış bilmiyorsam.
Orta saha oyuncusu mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Galatasaray forması giydi.
Evet.
Hala da giyiyor arkadaşlar. Evlendi mi?
Ha?
Evlendi mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Evli mi? Bilmiyorum, aynı şey. Forvet oyuncusu mu? Herhalde. Herhalde.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Herhalde.
Bilmiyorum.
Sol bek pozisyonunda mı oynuyor?
Sol bek. Bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Sağ kanat diye biliyorum ben.
Herhalde.
Sağ veya sol kanat.
Dünya şampiyonu olmuş muydu? Hayır.
Tabii ki hayır.
Karakter eğlenceli mi? Evet. Değil mi?
Yo. Hayır herhalde.
Herhalde. Bekar mı? Evet.
Evet.
Kanat oyuncusu mu?
Evet.
Evet. Saçları kıvırcık mı?
Kıvırcık sanırım.
Sarı ve kıvırcık saçlı mı?
Ama Barış Alper'i soruyor şu anda. Hayır.
Hayır. Galatasaray'da mı oynuyor?
Evet.
Evet. Saçları boyalı mı?
Hayır. Siyah hala.
Hayır. 30 yaş üstü. Real Madrid'le bağlantısı yok.
Hayır.
Sabri Sarıoğlu mu? Yanlış arkadaşlar. Devam edelim. Siyasi mi? Hayır, beyazı. Ülke dışında oynadı mı?
Hayır, oynamadı.
Hayır. Siyah saçlı mı? Evet. Takımında kaptan olmuş muydu?
Yok, hiç olmadı.
Hiç olmadı. Psikopat mı? <laughs> Ne alaka arkadaşlar? Hayır. Defans oynamıyor.
Aslında psikopattır adam.
Ya neyse arkadaşlar.
Psikopat. Gerçekten çok kötü oynuyor şu anda.
Arkadaşlar karakterin şu anda 30 yaşından büyük mü? Evet. Survivor'da mı? Hayır. 20'den büyük.
Küçüktür diyor.
Aa, bir şey olmaz. Türkiye milli takımında mı oynuyor?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Trabzon'da oynadı mı? Hayır. Türkiye'de birden fazla takımda forma giydi mi?
Türkiye'de. Evet. Ya ağzım.
Evet dedim. Neyse, emekli bir sporcu mu?
Hayır.
Hayır. Almanya'dan mı geldi?
Hayır.
Hayır. Türk A milli takımında mı oynamakta?
Hayır.
Hayır. Karakterin yabancı mı?
Hayır.
Hayır. Eldiven kullanıyor mu? Hayır.
Herhalde de.
Herhalde. Galatasaray'da hiç kaleci oldu mu?
Tabii hayır.
Araba kullanmakta mı? Evet.
Kullanıyor evet.
Karakterin bir baba mı?
Yani baba sayılır yani.
<laughs> Bilmiyorum diyelim. Kürt mü? Bizim dinimiz arkadaşlar.
Olur. Herhalde olabilir.
Herhalde. Annesi yaşıyor mu? Ne alaka şimdi?
Yaşa.
Yaşıyor. Yedek oyuncu mu? Hayır.
Evet.
Evet, yedek oyuncu. Babası yaşıyor mu?
Evet yaşıyor.
Yaşıyor. Türkiye'de şampiyonluk yaşadı mı?
Hayır. Ay, yaşadı.
Evet.
Daha önce
Bir topu Ay'a gönderdim. Oha.
Hayır.
Hayır tabii ki de. Trabzon'da mı oynuyor? Hayır. Galatasaray'da mı oynuyor? Evet. 20'li yaşlarda mı? Hayır. Hadi Ömer Bayram mı?
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Efe Akman mı?
Kerem Demirbay.
Abdülkerim. Bakıyorum. Oo, yok. Neyse.
Kaan Ayhan var.
Neyse arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bir dakika Azra, şunu yazayım.
Efe Akman.
Kim?
Arkadaşlar o zaman yazıyoruz. Efe Akman. Nasıl bilemedi? O zaman hoşçakalın ve bay bay.